Atatürkçü bir parti olacağız biz. Atatürkçü, Cumhuriyetçi, demokrat bir parti. Cumhuriyetçi, demokrat bir parti. İlkelerimiz net. Net. Atatürk'e saygısızlık yapanı partiye istemiyoruz. Doğaya, çevreye saygısı olmayanı istemiyoruz. Ayrımcılık yapanı istemiyoruz. Her türlü ayrımcılık. Cinsiyet, ırk, din, dil, mezhep, yaşam biçimi. Bunlarla ilgilenmiyoruz. Herkesin kendi sorunu bu. Terörle arasına mesafe koymayanı, terörün her türlüsünü kınamayanı istemiyoruz. Siyasetten rant elde etmek isteyenleri istemiyoruz. Ama bir büyük şemsiyenin altında 85 milyonu buraya bekliyoruz. 85 milyonu. Bunu hep birlikte başaracağız. İlkelerimizi hepsini bugün anlatacağım tek tek. Yakında bu hastalık ortamından kurtulduğumuzda o meydanları nasıl gümbür gümbür dolduracağımızı herkes görecek. Bizim duruşumuz belli, net. Net olacağız. Her yerde net olacağız. Yani şunu unutmayın. Bir söz vardır, çok severim. Önemli olan duruşundur, duruşun. Tut ki Ali'den miras kaldı sana Zülfikar. Sende Ali'nin yüreği yoksa Zülfikar neye yarar? Ali'nin yüreği olacak, yüreği.